3750 lira. 18 bin liralık evde bir seneden fazladır 3000 liraya oturuyor. Mahkeme boyunca da 3750 liradan oturmaya devam edecek. Şimdi bu durumda bir şey daha söyleyeyim. Evden çıkmak için benden ne istedi biliyor musunuz? Biliyor mahkemenin bu kadar uzun süreceğini, benim sürüneceğimi, o esnada da bedavadan oturmaya devam edeceğini, bunu kendine menfaate çevirmek istiyor. Benden ne istedi? Sıkı durun. Benden tam 200 bin lira para istiyor. 200 bin lira ver <laughs> evden çıkayım diyor. Yani 200 bin lira neyin karşılığı olarak istiyorsun diye sorduğum zaman sustu. Cevap veremedi. Ben size soruyorum. Bu kiracı 200 bin lira isteme cüretini nereden alıyor? Haydi bakalım.